Muğla ve Fethiye siyasetinin önemli isimlerinden AK Parti Fethiye eski İlçe Başkanı ve Seydikemer geçmiş dönem Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Ali Türkan'ın oğlu Ramazan Furkan Türkan'la Ankara'dan Kemal Aslan'ın kızı Tuğba Aslan sade bir düğün töreniyle dünya evine girdi. Fethiye'de bir biçte düzenlenen düğün törenine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Profesör Doktor Vedat Işıkhan'la AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Fatma Betül Sayan Kaya başta olmak üzere çok sayıda davetli katıldı. Davetlileri Teslime Mustafa Ali Türkan'la Sevcan Kemal Aslan çiftleri karşılarken gelin Tuğba Aslan'la damat Ramazan Furkan Türkan çiftinin nikahını Seydikemer Belediye Başkanı Bayram Önder Akdenizli kıydı.
Sayın Tuğba Aslan, yanınızdaki Sayın Ramazan Furkan Türkan'ı hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmaksızın bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Ramazan Furkan Türkan, yanınızdaki Sayın Tuğba Aslan Hanım'ı hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmaksızın bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Çiftin nikah şahitliklerini ise Muğla Vali Yardımcısı Ayhan Yazgan, geçmiş dönem Muğla Milletvekili Hasan Özyer, Fethiye'nin iş ve siyaset insanı Osman Otgöz'le Bakan Danışmanı Fatih Enes Bot yaptı.
Allah mesut etsin.
Evet, şahitiz ve hayırlı uğurlu olsun.
Nikahın ardından evlenme cüzdanını gelin Tuğba Aslan'a geçmiş dönem AK Parti Muğla Milletvekili Hasan Özyer mutluluklar dileyerek sundu.
Sorumluluğu evin, yuvanın her zaman sahip çıkması adıyla hanımefendiye takdim ediyorum. Tekrar hayırlı olsun.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'la AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Fatma Betül Sayan Kaya genç çifte birer altın takarken kısa bir konuşmayla çifti ve ailelerini kutladı.
Furkan ve Tuğba kardeşimizin, yavrularımızın bu mutlu gününde birlikte olduk. Bir aradayız. Ben 1,5 yıldır çalıştığım mesai arkadaşım Furkan'a ve eşine, hanımefendiye ömür boyu mutluluklar diliyorum. Furkan bizim çok yükümüzü çekti. Şimdi soracağım prompter nerede diye. Bazen prompter gösteriyorlar, oradan konuşma yapıyordu. Sağ olsun, çok büyük emeği var bizde. Hanımefendiye de gerçekten mutluluklar diliyorum. Ömür boyu inşallah tek yastıkta kocasın. Allah bizi davet ettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Tabii en büyük teşekkür ailelerinize. Gerçekten böyle hayırlı evlatlar yetiştirdiniz. Hem hanımefendiyi hem de beyefendiyi kutlamak istiyorum.
Bu güzel günde de program yoğundu gerçi, kıymetli bakanım biliyor. Sizlerle bir arada olmaktan dolayı da ayrı bir mutluluk içerisindeyim. Allah iki cihanda da mutlu etsin inşallah. Mutluluklar diliyorum.
Değerli hemşehrilerim, ben de hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Biraz geç kaldık, yangın bölgesinden geliyoruz. Bugün iki güzel evladımızın düğün töreninde aranızda olmaktan memnuniyet duyuyoruz. Tabii damadımızın babası Mustafa Bey bizim yol ve dava arkadaşımız. Ama öğrendim ki gelin hanımın babası da Aile Bakanlığı'nda yıllardır çalışan bir yol arkadaşımızmış. İki güzel ailenin iyi yetişmiş iki evladı yeni bir yuva kuruyorlar. Ben ikisine de iki cihan saadeti diliyorum ve hayırlı, inşallah sağlıklı evlatlar diliyorum. Tabii Türkiye'ye yapacağınız hayırlı hizmetlerinizin yanında güzel nesiller yetiştirmek de çok hayırlı bir başka hizmet. İnşallah sizler gibi akıllı, zeki, sağlıklı evlatlarınız olur diyorum. Rabbim iki cihanı da mutlu mesut eylesin.
Çiçeği burnunda çift, Ramazan Furkan ve Tuğba'nın heyecanı ve mutlulukları ise görülmeye değerdi.